Dip, sol dip çok kalabalık Gökhan. Tam solun. Z vur önüne. En sol dibe doğru koş. Koş sol önüne doğru. Koş. En sol açıl dikkat. Buraya yanıma geç. İptal dön şimdi ayımın üstüne. Her şey iptal dön. Dön arkanın üzerine gel. Yürü yürü önüne. Önüne kılıç ve solda hazır. Vur. Ekor tor. Dekor tor. Dester bende hazır. Çık. Çık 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 çık. Z vur üzerine. Z vur üzerine. İçe kal Z vur. İçe kal Z vur. İçe kal Z vur. Z, Z, Z tara. Evet evet Z tara. Tara. Hemen çek geri bir vur. Üzerine kal Z vur. Üzerine kal Z vur. Hemen direkt tara tara tara. En sağ, en sağındaki bire vur. Salma. Arkası da geliyor. Bire vur salma. Salma sağın geliyor. Bire vur salma bire. Önüne kılıç bas. Dön kal. Dön kapıya dön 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 kapıya koş. Destar tut hazır. At at at. Vur solda. Full vur. Tara tara tara. Fullledim. Devam. Evet soldan tamam. Devam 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 devam. Devam. Tara direkt orayı. Tara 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 tara. Hemen de küçük bir küçük bir vur. Öldü burası da. Hadi oğlum. Bir tık geç geldin. Tamam çok güzel. Tara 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 orayı. Tara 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 tara. Aymuro tek devam. Aymuro üstüne gitse. Dikkat. Aymuro üstüne gitse. Hemen birliğe birliğe. Birliğe koş. İptal sağındaki birliğe koş. Vur. Sıkıntı yok. Toplasın. Toplasın. Dester kaptan da hazır. At at at. Üstte Z tara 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 tara. Tara tara tara. Sıkıntı yok. Tara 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 tara. Hemen arkadaki birliğe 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 vur. Birliğe vur salma birliği. Fulledim. Devam. En arkadaki birliği gördün mü vur. Birliği birliği birliği. Birliğe vur salma. Salma o birliği. Ölsün o. Hemen tek arkadaki yeni birliğe geç. En sağ. Hadi biraz daha organize. Hadi hadi hadi. Yürü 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 yürü. Dester arkası da at vur torlu. At vur torlu. Tara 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 tara. Ömer'im refleksler bir tık zayıf herhalde. Solu kılıç bir tık hazır. İptal Z vur. Buraya Z vur. Kapıya Z vur. Ortaya Z vur. Sağın geldi attım. Sağına 1 2. Attım K2. İptal geri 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 geri. 1K. Sıkıntı yok. Bizimkiler kesti. Kapıya vur. Kapıya vuranlara vur. Kapıya vuranlara vur. Kapıya vuranlara vur. Kapıya kılıç bir tık hazır. Vur. Ekor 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 ekor. Ekor kapı 49. Ekor ekor ekor. Ekor tar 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 tar. Solun geliyor. Dester bende 2. Dester bende 1 hazır. At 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 buradan Z vur. 1'e vur. 1'e vur salma 1. Hemen Z'den devam. Z'den devam. Z'den devam. Z'den devam. Z'den devam. Devam devam. Hemen yine Z, Z 1 1'e vur. 1 1'e vur. Hemen sonu geri bir. Dester agresyon da hazır. At agresyonu mecnun kovala. At agresyonu mecnun kovala. Vurabilecek misin ona? Malisli. Dester bende at kafama hazır. Vur kafama vur. Kapıya koş. Kapıya koş. Kapıya koş. Kapı 46 kırıyorlar kapıyı. Kapıya kapıya kapıya. Z vur kapıya koş koş. Hemen bire vur. Hemen bire vur. Hemen bire vur. Hemen bire vur. Bire vur salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Biri salma. Z tara. Z tara. Tara tara tara. En solu bende gel. En solu bende çevir. Çevir solu bende. Tamam gel direkt önü koş koş. Direkt önü koş hazır. Vur. Tara. Tara hemen dik bir Z Z Z. Z Z Z Z Z Z. Dön dön sol dibe. Dibe koş. Dibe koş. Dibe koş. Dibe koş Z vur. En insanlık birliğe vur. İptal içindeki yeni birliğe vur. Parazit. Salma. Salma ben yeni kadar. Z'den devam. İptal dön. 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 Brave ile şey kapıda kalsın Leonlar. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Gel gel yürü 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 yürü.
Yürü önüne, yürü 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 önüne. Yürü önüne. Kapı sizde dostlar. Ben de geldim. Yürü önüne direkt. Önüne kılıç hazır. Vur. Desat vur. Desat desat. Ekor. Ekortar en sola birli meci. Koş koş koş. Tepe blok. Lo. Koş. Bura temizleniyor. Bir tane meç kaldı. Onu ben keseceğim. Destler bende 3. Destler bende 2 bir hazır. At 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 bir koş. Koş koş koş. Bunu da kes. Kapıdan sokmayın. Kimse geliyor. Koş. Bura temizlendi. Bura temizlendi. Kapıda kalın. Kestirme şunları. Kestirme kestirme. Kapıya kalkan atsın herkes sürekli. İçeriye baktınız mı? Kapıya bakın ben bakacağım. Kapıda kalın. Kapıda kalın ben bakacağım. Kapıda kal. Destler içeri kaçmış bir tanesi. Tepeye topluyor. Destler bende 3. Destler bende 2. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Hazır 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 hazır. Kapıyı kesenler var bu dostlar arkada iki tane. Sıkıntı yok. Devam gel gel yürü. Evet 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 evet. Sol bir tık sol tarafa doğru. Sıkıştır onu, sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır, sıkıntı yok. Ben o parazit malisim. Sıkıştır onu. Parazit malis. Döndün. Orta kapı açıldı mı? Devam et onu. Devam et. Ahmet geldi. Ahmet geldi. Destler Ahmet de hazır. At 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 bire vur. At bire vur. At bire vur. At bire vur. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Salma. Malisli salma. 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 Bu mu? Şu diğer koş. Biri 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 biri. Biri. Bir man çekme. VZ'de kes. Dön meci kes sonra. Onu kes. Dön meci kes. Dön meci kes. Koş koş koş. Amına koyayım. Yürü. Destler kaptan iki. Kaptana biraz dır. At kaptana vur. At kaptana kapıyı kes. Kapıyı kes. Kapıdakileri kes. Kes kapıdakileri. O meci kes. Meci kes benimle. Meci kes benimle. Nereye gitti o? Ortada ortada ortada. Parası düştü. Salma onu. Salma onu. Salma salma. Nerede nereye gitti lan? Koş. İki meşler. TP bloklar. İki meşler. Devam et onu. Devam et onu. Devam et onu. Devam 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 devam. Devam et devam et devam et devam et devam. Alpay tekleyecek onu. Alpay tekleyecek onu. Dön. Birle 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 birle. Alpay onu tekle, onlar tam düşecek. Tekle onu. Tekledi onu. Diğer meci tekle. Dön kapıya dön. İçeride kimse kaldı mı? Dön gel. Dostlar içeride bitti mi? Dön ön kapıya gel. Tamam kes onu kes. Kes onu kes. Kes onu kes. Geldim kes. Gel. Kapıya vuran asları keseceğim ben. İki tane var. Devam gel gel gel. Onları kes. Torlu. Sıkıntı yok onları kes. Amına koyayım kafayı yiyeceğim. Evet evet sinekli. At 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 kes şunu. Dön dek arkandakini açacağım. Açtım diptekini. Diptekini açtım. İçeri girenler var. Kapıya vuracaklar. Dön. Dön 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 dön. Ben de gel dön. Dön ben de gel. Dön ben de gel. Dön ben de gel. Dön yürü yürü kapıyı kırdırmayın dostlar. Gel. Direkt önü koş diye vur buraya. Z Z Z Z Z Z. D Adem. Kapının kışması hazır. Vur. En soldaki biri vur. En soldaki biri vur. En soldaki biri vur. Salın biri. Biri salın. Biri vur. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Tamam Z Z Z. En dipte meci var. Evet evet bunu kesmen lazım. Meci'ye koş. Meci'ye koş. Her şeyi bırak Meci'ye koş. At at rotoyu yürü. At rotoyu yürü. At rotoyu yürü. Hazır bir lefter kaptan da ulan yürü yürü yürü.
Hazır. Koş koş. Meci Paris düş. Sağlam vur Meci. Sağlam vur. Salma Meci. Salma Meci. Salma. Kafasına kış hazır. Vur. Sıkıntı yok. Vur. Sağlam vur. Dörde kadar vur. Tara Meci vur. Hepsi ölecek. Meci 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 vur. Meci vur. Meci vur. Meci vur. Meci Meci vur. Salma Meci'ni. Salma Meci'ni. Salma. Salma Meci'ni. Salma Meci. Salma Meci. Devam Meci. Devam et. Bir link at lan. Devam et Meci. Devam et Meci. Devam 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 devam. Devam fullledim. Devam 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 devam. Mokur ölmeye devam. Devam Meci. Devam Meci. Devam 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 et Meci. Devam et Meci. Salma Meci. Salma Meci. Salma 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 salma. Kaptan tek. Salma. Salma devam kaptan. Devam devam devam. Fullledim. Destek kaptan da hazır. Atak kadar. Orada karşısında Ekortorlu. Ekortorlu. Tar tar tar. Dörde kadar tar tar. Tar ölüyorlar. Tar hemen de gidecek fullledim. Bile vur. Sağlam vur bile. Sağlam vur bile. Bizimkiler vur. Devam. Meci nerede bunun? Meci nerede bunun? Meci yürü. Atman yürü. Atman yürü. Aşağı gitsin. Yürü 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 yürü. Git direkt şuna vur. Git direkt şuna vur. Salma. Parazit salma onu. Salma onu. Salma onu. Salma onu. Salma. Destler bende 3. Destler bende 2. Aşağı indim. Destler bende 2. Bir hazır. Yaklaş. At at at. Sollu meşleri koşuk hazır. Vur arka doğru. Arka doğru ekor. Arka doğru ekor. Ekor tara. Tara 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 tara. Tara. Dön şimdi kapıya doğru attım oka koş. Kapıya koş. Öldük. Yapacak bir şey yok. Siktir et. Ölümle gitti zaten. Yürü önüne. Yürü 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 yürü. Yine saçma ve etkili klanlar içeri girip bunu yönemeyecek. Savunuyoruz Pentaliticim. Geri gel. Dostlar. Tahnat Park kapıya geçmedik mi arka odaya? At down arka kapıya geç. Arka odaya geç. At down arka odaya geç. At down arka odaya geç geç. At. Tamam at down arka odaya geç dedim. Onu duymuyor musun? At down arka odaya geç. Just aleykümselam. Ya bit artık amına koyayım. Bitiyor bitiyor dostlar. 50 saniye kaldı. Yok artık amına koyayım. 40 saniyede alıyorlarsınız zaten yani. 2 hafta 88 GB bıraktı dostlar. S S S S S. Görkem. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam dostlar. 88 80 değil lan, 88 GB geldi işte ya geçen hafta. İlk haftada 96 GB gelmişti. Serkancığım bu 3. CSV. Tabii canım bu kışın doluyken gelseydi bu. Ooo kro. 150 GB'si var ne diyorsun? <laughs> Bence 2 hafta fazla bu arada ya. Çok ciddiyim bu arada. Bir alanda 2 hafta durmaması lazım bence.
Bence Titan'da CSV'de ne bileyim haftada bire mi iner? Bir hafta olur, bir hafta Nadas'a bırakılır. Sonra mı olur bilmiyorum yani. Bitti mi?